Ramazan'da davul geleneği var mıdır, yok mudur? Ve Ramazan'da eğlence kültürü var mıdır aslında? Bunlar bugünlerde çok konuşulan mevzularda. Ramazan'da davul geleneği aslında son iki asırda çok daha fazla Osmanlı'nın son dönemlerinde ve yakın tarihimizde biraz daha fazla karşılaşmaktayız. Eski tabi zaman diliminde böyle bir gelenek söz konusuydu Ramazan içerisinde. Özellikle uyandırma, gece sahurda uyandırma babında kullanılmaktaydı. Buna şu iki açıdan bakabilmeliyiz, bakmalıyız. Birincisi İslami açıdan bu var mıdır, doğru mudur? Bu çağımız ve insan boyutuyla bakabilmeliyiz. Birincisi İslami açıdan İslam'da davul geleneği söz konusu değildir. Davul iki tarafı gergi deriyle kaplı bir çalgı, vurmalı bir çalgının İslam'da ve özellikle Ramazan'da ibadet maksadıyla kullanılması söz konusu değildir. Bir bunu çözmeliyiz kafamızda. Ama maalesef öyle bir kültür oluşturulmuş, öyle bir gelenek oluşturulmuş. Bu özellikle bu coğrafyanın bir geleneği haline getirilmiş. Öbür türlü davul geleneği İslam'da yok. İkincisi insani olarak çağımız boyutuyla değerlendirdiğimizde artık elektronik imkanların arttığı bir dönemdeyiz. Bu dönemde herkes kendi kendini uyandırabilecek aslında vaziyette. İlk çıkış sebebi de bu olmuş zaten. Uyanmayı sağlama. Uyanma mümkün zaten. Ve şu da söz konusu, davul dediğimiz şey çok gürültülü bir şey. Ve bu gürültülü bir şey bazen sahura kalkmayan çocukları etkilemekte, bebekleri etkilemekte, ihtiyarları etkilemekte, bazen de mevzuya değişik şekilde bakan insanların tepkisiyle karşılaşılmakta. Bu yüzden İslam'ın bunlara ihtiyacı yok. Müslümanın buna da ihtiyacı yok aslında. Müslüman artık bazı şeyleri değiştirebilir, geliştirebilir ama baskı dolayısıyla herhalde geleneğin de baskısıyla bunlar devam ediyor. İşin birinci boyutu bu. İkinci boyutu Ramazan'da eğlence kültürü var mıdır? İslam'da var mıdır bu? Ramazan'da ibadet var. Ramazan eğlenilecek bir ay değildir. Ramazan bir takım eğlencelerin, bir takım nefsani durumların arttığı değil, tam tersine bunların durulduğu, bunların artık belli bir artık yavaşlama sağlandığı, tam tersi tezekkürün, tefekkürün, ibadetin arttığı bir zaman dilimidir. Ama yine son işte belki çeyrek asır itibariyle çok daha fazla konser kültürü, yok tiyatro, yok bilmem başka başka faaliyetler yapmak suretiyle sanki eğlence ayıymış gibi bir şey ortaya çıkarıldı. Bu da zaten o ortamlar da İslami bir çerçevede değildi. O verilen mesaj da değildi. Ramazan dediğim gibi eğlenilecek ay değil, ibadet edilecek bir aydır. Tefekkür ve tezekkür ayıdır. Ama toplumumuzun da artık belli bir herhalde bilgisizliği ve İslam'a bakış açısının da bozulması sebebiyle iş bu boyuta gelmiştir. İnşallah daha da bilinçlenir ve bu tür hareketler en azından Ramazan Ramazan'ın ruhuna uymayan bu hareketler terk edilir diye temenni ediyorum. Herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun inşallah.